Ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. Ses nereden geliyor? Hey! Allah! Bismillahirrahmanirrahim. Eyvah. Sıçtık abi, sıçtık. Bodrum'a gidiyoruz. Hiç sevmiyorum bodrum katlarını. Hiç sevmiyorum abi. Chat, hazır olun. Bir şey olacak. Kesin bir şey olacak.
Yarrağı yedik.
Böyle flash yapa yapa gideceğim. Hiçbir şey. Allah! Allahu Ekber. Allahu Ekber. Oh. Abi. Oh. Abi bu neydi? Ben böyle oyunun
Hepsinin Kurban Bayramı mübarek.
ta annesinin nikahı.